Herkese merhabalar. Bugün sizlerle bir gün içinde neler yediğimi paylaşacağım. Bu aralar daha sağlıklı yemeye çalışıyorum. Daha çok sebzeler, meyveler, daha az sağlığa zararlı olan şeyler yemeye çalışıyorum. Ve bugün kahvaltı, öğle yemeği ve akşam yemeğini evde yapacağım. O yüzden bunları sizinle paylaşacağım. Umarım video hoşunuza gider. Birazcık beceriksiz olduğum için gayet kolay tarifler ve bulabileceğiniz ürünlerle. O yüzden umarım hoşunuza gider ve hazırsanız videoya başlayalım.
Evet, kahvaltı için ihtiyacımız olanlar burada. Hindistan cevizi yağı, 2 tane yumurta, bir kırmızı soğan ve de bir bal kabağı. Bu İngilizce'de butternut squash diye geçiyor ama çevirimine baktığımda bal kabağı diyordu. Bu arada bütün tarifleri İngilizce hesabımda bahsettiğim bir kitaptan buldum. Oradan yapıyorum. İlk önce bal kabaklarını küçük parçalara bölüp kaynatıyorum. Yaklaşık bir 15-20 dakika bırakıyorum sıcak suyun içinde. Balkabağı pişerken ben aynı zamanda kırmızı soğanları gerçekten ufacık ufacık dilimliyorum. <laughs> Tarif veremiyorum, lütfen anlamaya çalışın. Olabildiğince küçücük kesiyorum. Balkabağı piştikten sonra zaten yumuşamış olacak. Tavadan çıkarıp bu şekilde gördüğünüz gibi bir çatalla eziyorum. Bu böyle püre gibi olacak zaten belli bir süre sonra. Ondan sonra ezdiğim balkabağının içine soğanları ekliyorum. Ben <laughs> kendim istediğim için birazcık hindi jambon koydum içine. Eğer isterseniz onu da küçük küçük kesip koyabilirsiniz. Bir tavada Hindistan cevizi yağını eritiyorum. Ve bu karışımı o tavaya böyle bir pankek şekli gibi bir şey de koyuyorum. Bir tarafı kızardığında diğer tarafını çevirip diğer tarafını da pişiriyorum. Bitmiş yemek bu şekilde olacak. Altında gördüğünüz gibi bu ezme. Üstüne de 2 tane göz yumurta kırıp koydum. Gerçekten tadı mükemmeldi. Özellikle böyle balkabağının hafif tatlı bir tadı var. Ve hindi jambonla da birazcık böyle tuzlandı. Çok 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 hoşuma gitti benim. Kesinlikle sabahları özellikle birazcık zamanınız varsa özellikle hafta sonlarında bir deneyin derim.
Şimdi kahvaltı bitti. Video çekmeye geçtim. Şimdi 3 tane video çektim. 2 tane daha çekip ondan sonra öğle yemeğine geçeceğim. Yoruldum biraz, özellikle gözlerim ağrıdı. Önümde kocaman bir ışık yanıyordu. Onu kapattım. Birazcık gözlerimi dinlendiriyorum. Ondan sonra 2 tane daha video çekip sonra dediğim gibi öğle yemeğine geçeceğim. O şekilde arka planımız bu. Videolarında değişik bir arka planı <laughs> görmüş oldunuz. Burası hep böyle flu oluyor çünkü.
Öyle, o şekilde şimdilik. Öğle yemeğine böyle birazcık hızlı, hazır bir şeye <laughs> ihtiyacım vardı. Çünkü birazcık geç yedim. Onun için bir tane avokadoyu kesip çatalla ezdim. Ondan sonra bir tane böyle minik domatesleri herhalde 3-5 tane koydum içine. Dörde bölüp karıştırdım ve aynı şekilde birazcık da limon suyu ekledim buna. Tuz ve karabiberle birlikte. Ekmeği kızartıyorum gördüğünüz gibi. Ve bu karışımı o ekmeklerin üstüne koyuyorum. Üstüne böyle roket denilen şeylerden koydum. Eğer siz bulamazsanız roka yaprakları koyabiliyorsunuz. Ve üstüne de çok azıcık balzamik geçtim. Bu normalde Instagram Stories'de, Snapchat'te paylaştığım avokado tostun birazcık daha değişiği. Bu birazcık daha fazla iş gerektiriyor ama genellikle ben normal avokado tostumu yaptığımda sadece avokado, limon suyu ve zeytinyağı, birazcık da işte tuz, karabiber ekliyorum. İçine domates katıp üstüne roka ve balzamik koymak bence daha böyle öğle yemeği yapıp tadını daha bir güzelleştiriyor.
Şimdi birazcık spor yapacağım. Öğle yemeğimi yedim. Bloglar yapacağım çünkü aşağı spora inmeye birazcık üşendim açıkçası. O yüzden şu gördüğünüz bunu yapıyorum normalde spora inmeye üşendiğimde. Bloglar diye bir YouTube kanalı var. Oradan çabucak böyle video şeyler yapıyorum. Birazcık hareket etmiş oluyorum. O şekilde şimdi spor time. Şimdi hafif bir spor yaptım. Bu arada şey bir saniye. Hafif bir spor yaptım. Şimdi de akşam yemeğine geçeceğim. Akşam yemeğinde böyle tavuklu, soğanlı, asparaguslu bir şey yapacağım. Onu göstereyim şimdi size. Hepsini kitaptan bakıyorum zaten ama bilmiyorum. Ben gösterince videoda belki daha yardımcı olabilir diye.
Evet, bu akşam bu yemeği yapacağız. Bunun için ilk olarak tavuğuna girebilecek bir kasede gördüğünüz gibi soğanları diziyorum. Bunun en altına yine Hindistan cevizi yağı ile yağladım ki yapışmasın. Neyse, soğanları gördüğünüz gibi böyle büyük parçalarla dizdikten sonra tavuk butlarını koyuyorum. Tavuk butlarını işte tuz, karabiber koyduktan sonra birazcık o Knorr'un hani şey var ya, tavuk suyu gibi böyle tabletleri. Onu sıcak bir suda eritip tavukların üstüne döküyorum. Tavuğu 30 dakika boyunca 200 derecelik fırına koyuyorum. Tavuk orada pişerken yine Hindistan cevizi yağını tavada eritip kuşkonmazları orada pişireceğiz şimdi. Kuşkonmazlar kızarıp yumuşayana kadar böyle tavada kalacaklar. İşte onları hafif çeviriyorum ki işte tavaya yapışmasınlar.
Tavuğu 30 dakika sonra fırından çıkarıyorum. İnce böyle kare küp şeklinde dilimlenmiş sucukları ekleyip bir 15 dakika daha ekstra fırında bekletiyorum tavuğu. Ve son olarak bütün yemek bu şekilde görünüyor.
Şimdi akşam yemeğimi yedim. Oturup birazcık dinleniyorum. Dinlenirken de şey yapıyorum, onu da göstereyim. Çok parlak bir şey oldu. Dinlenirken diyorum yani tam yatmadan önce bir papatya çayı içiyorum. Hem böyle uyumaya yardımcı olur. Bir de edindiğim kötü alışkanlıklardan biri akşam yemekten sonra bir şeyler yemek. Ama onu da azalttım. Böyle yuvarlak şey, ne bunlar? Peynirler, Babybel peynirlerden yiyorum. Çayın yanında böyle istersen bir şeyler atıştırmak. Evet, şimdi de film izliyorum. O şekilde. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Eğer gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Umarım yardımcı olmuştur. Böyle videolar hoşunuza gidiyorsa daha sık yapabilirim. Zaten her gün yemek yapacağım inşallah artık. Artık hepsini de gösterebilirim diye düşünüyorum. Eğer ilginizi çekerse öyle. Bundan sonraki videolarda görüşürüz. Bye bye.